Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Soğandan bugün güzel bir yemeğimiz daha olsun. Güzel bir soğanlı börek yapacağım. Soğanlarımızı ince doğruyoruz. Kırmızı soğan kullanmanız şart değil. Soğanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Yağımız hafiften bir ısınsın. Hemen soğanını ilave ediyoruz. Soğanı ne kadar bol kullanırsanız o kadar lezzetli olur. Soğanı hafiften bir kavuracağız ki soğanın çiğ kokusunu bir alacağız. Bir kapak kapatıyorum. Orta ateşte ara ara karıştıracağız. Yalnız soğanı kesinlikle eritmeyeceğiz. Karamelize yapmayacağız. Bir dakika geçti. Hemen şöyle bir sallıyoruz. Ocağımız orta ateşin altında. Soğanı bir buharlandıracağız, yumuşatacağız. Toplam 2 dakika geçti. Bir parçasını alıp kontrol edebilirsiniz. Hafiften bir yumuşaması yeterli. Bunu kavurdukça içindeki soğan kaybolur. Daha fazla kavurmayacağız. Soğan lezzetinin önüne hiçbir lezzet geçmesin diye çok az bir baharat kullanacağız. Buna karabiber yakışır. Karabiber kullanın. Yeteri kadar da tuz atıyoruz. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Ben 1,5 çay kaşığı tuz attım. Acı sevenler pul biber katabilir. Sevdiğiniz kadar katın. Burada arkadaşlar bir tatlı kaşığı salça var. Salça güzel bir lezzet verir. Salçayı da şöyle iyice karıştırdık. Soğanın her tarafına bir değdirdik. Altını kapatıyoruz. Böreğimizi yapma işlemine geçiyoruz. Klasik bir çay bardağı su çeşmeden, yarım fincan sıvı yağ, tuzunu atıyoruz arkadaşlar. 1,5 çay kaşığı da tuz atıyorum. Böreğimiz tuzsuz olmasın. Burada iki tane hazır yufkamız var. Yufkamızın bir tanesini tavamıza yerleştiriyoruz. İkinci yufkayı da parçalıyoruz arkadaşlar şöyle. Yapmış olduğumuz sosu bir karıştırıyoruz.
Birinci kata yufkaları alaveresiye atıyoruz. Aralarını açarak tabi. Her kata sos değsin. Soğuttuğumuz soğanları ilave ediyoruz. Soğanları eşit bir şekilde her tarafına dağıtıyoruz. Yemeğin lezzetiyle ilgili en ufak bir şüpheniz olmasın. Tarife birebir uyarsanız Allah'ın izniyle sorun yaşamazsınız. Börek deyince böreğin içinden böyle biraz da maydanozun kokusunun gelmesi lazım. Maydanoz lezzetinin gelmesi lazım. Maydanoz serptikten sonra böreklik peynirimiz var. Bildiğimiz klasik beyaz peynir. Üzerine elimizde kalan parça yufkaları ilave ediyoruz. Bolca sosu da döktüm. Şöyle hafiften bir üstünde yağlıyorum. Bunu böyle 5 dakika bir dinlendiriyorum. Tavamızın altını yaktık. Şöyle bir göstereyim. Ocağımızı kısık ateşin de altına getirdik. Kısık ateşte bunu yavaş yavaş pişireceğiz. Kızartma işlemini en son yapacağız. Arkadaşlar siz de yanılmayın diye alarmı 7 dakikaya kurdum. Şöyle altından bakacağız. Kızartma işlemini daha sonra yapacağız. Altı kızarmaya başlamış. Daha büyük bir kap buluyoruz elimize. Hemen onun dibini yağlıyoruz ki yapışma olmasın, kolay kaysın diye. Görüyor musunuz? Ters çeviriyoruz. Böreğimizin öbür tarafını çevirdik. Artık buna kapak kapatmayacağız. Ara ara kontrol edeceğiz. 3 dakika içerisinde bunun altının kızarması lazım. Ondan sonra gözleme mantığında yağlayacağız. Soğutmadan üst tarafına bir tereyağı attım. Sıcağıyla yağı her tarafına bir gezdirdim.
3 dakika dedim, kontrol ettim. Şu anda 4. dakikada. Altına şöyle bakacağız. Alt tarafı da kızarmaya başlamış. Hemen öbür tarafında tereyağını vereceğiz. Elinizde tereyağı yoksa çok az bir sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Ocağımın altını hafiften yükselttim. Tereyağı ile öbür tarafını da kızartacağız. Kenardan bakıyoruz. İstediğimiz kıvama geldiyse, istediğimiz gibi kızardıysa hemen ocağın altını kapatıyoruz. Öbür tarafını bir göstereyim size. Arkadaşlar böreği görüyor musunuz? Bildiğiniz su böreği oldu. Bunu biraz soğutacağız. Böreğimizi bir sunalım. Börekten gelen sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir gösterelim böreğimizi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Böreğin içine bakın. Ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Allah'ın izniyle sizi mahcup düşürmeyecek bir börek oldu. Bugüne kadar yaptığım en lezzetli, en sağlıklı börek oldu. Sayfamda 2000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Afiyet olsun.